Evet arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz ve karşınızda Hasan Akdağ kanal sahibi Hasan abimiz. Bugünkü videomuzda sizler için Hasan abimle birlikte tarihi araç gösteri, yani Kastamonu'ya gelen tarihi arabaları gösterileri vardı. Gösteriye gittik, fotoğraflar çektik, araçları inceledik. Bu videomuzda Hasan abimle birlikte gezimizden küçük küçük fotoğraflar paylaşacağız sizinle. Emeği geçen herkese çok teşekkürler ediyoruz. Sizlere de iyi seyirler diliyoruz. Vaktinizi fazla almadan sağlıcakla kalın. Bu videomuzda arkadaşlar, videodaki seslerin telif hakkı oluşturacağından dolayı sesleri kıstık. Fon müziği ekledik. Valimiz, belediye başkanımız, garnizon komutanımız ve dernek başkanı Serkan Okay Bey'in katılımlarını görüyorsunuz arkadaşlar. İyi seyirler diliyoruz.